Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emin. Lan müzik açık kaldı. Akif Çekirge arkadaşlar.
<coughs> Belki çıkmamışlar lan.
Devam ediyoruz. Rekabetçi de girdik bu arada. Neyse arkadaşlar, bir kesitten sonra devam ediyoruz.
3-4 tanesi falan hepsi B ile A'da. Mid'le A'da.
Ya oğlum ya dur ya. Oyun mu oynuyoruz burada? Oyun oynuyoruz pardon. Gözyaşlarım yaşlarım.
Amına koyayım. Ananı sikeyim.
Tekneyi ne yapacağım?
Tekne sokayım.
Çocuk adam.
Kullanacaksın işte amına koyayım. Tekne.
USP varken Stronghold.
Stronghold'un şeyi daha hasarı daha çok değil mi ondan?
Fiyat aynen. Fiyat artınca şey de farklı oluyor.
<coughs> Gerçekten.
Tabii değil mi? Bilmiyor muydun onu?
Nasıl ya?
Şimdi 3000 lira. Onun kim öldü?
Farklı değil mi oğlum şimdi?
Adam beni SKS'nin dürbünsüz haliyle öldürdü SKS'nin.
Bak onu
Arkamda ama. Şunu atın diyor ya, atak mı?
Bunu atak gitsin amına
Atma oğlum. At gitsin amına koyayım.
koyayım. Ondan sonuncu <laughs> Bakayım mı ya?
Yo, seni atamazlar ya. 2'ye 2 kalıyor ya.
Ha, atamaz yani.
Onlar verse ben vermeyeceğim. Ya da vereceğim. Nereye attın oğlum?
Lan adama atmıyor.
Lan kime attın?
Ya at amanı sikerim ha. Attı lan, attı Emine abi.
Ver, arkandayım.
Bak.
Ya oğlum at. Yusuf Allah aşkına adama atma.
Al hadi al al hadi.
Al hadi ne amına, sabahtır aynı şeyi yapıyorsun.
Oğlum sen alamıyorsun hala bana laf ediyorsun ya.
Lan kime attın belli değil.
Tamam tutacaksın. Kalbimi
Bak sakat et. 360.
360 ananı.
Ya çık önümden ya. Canım gitti ya. Tamam oğlum ben de fırıncıdayım.
Fırıncıda.
Yani ya. Ya Yusuf.
Emine abi bombayı niye kurduruyorsun?
Ben mi kurdurdum oğlum? Senin ne işin var B'de?
Evet.
Ben B'deyim. Ya bu adam öldür. Ya bana bırak ya.
Sen
Ya bana bırak ya. Abi sonuncuyum ya. Allah kahretsin ya. Adam 2 kille beni nasıl geçiyor ya? Adam 2'ye 2 gidiyor. Ben 6'ya 1 gidiyorum. Yine geçemiyorum. Nereye nişan aldım lan az önce ben? Oğlum ya. Ben nereye taradım ya?
Ananı.
Ya evet, ayak oynama vakti geldi.
Oha Beşiktaş.
M16'yı bıraktı, P90 aldı. Allah çarpsın.
Ojenin rengine bak. Bu işi bize bırak. Nasıl ya?
Ojemin rengine bak. Son adam da beni arkalamasın. İyi kill kasıyor ha. Beleş.
Ne böyle şunun sonradan geldim geçmiş ya.
Tabii benim olmadığım yerlerde kill alıyor.
Su gibi şey. Şimdi
Lan yanlış attım. O lan. Bu adam ışınlanıyor oğlum ya. Sevlemeye gerek yok. Erkek adam sevlemez, sevlenir. Ojemin rengine bak.
ne diyeyim ya? Bunlar çok kötü oluyor.
Ya yanlış silah aldım ya. Famas ne ya? Tam da yani atış hızı yüksek bir silah da vuruş çok az. Bak 25 vuruyor amına koyayım. 25 AK vuruyor. Baksana.
Thomas kadar güzel silah yok.
Oğlum kötü demiyorum ki. Belanı sikeyim ya. Ya bu sincap kim ya? Arkadaşlar olayı anlatayım.
Oha.
Ne yapıyorum?
Ne yaptı lan? Ben onları görsem zaten Emin de görürüm. Söyle işte amına koydum. Allah Allah.
Yok. Ojemin rengine bak. Ne oluyor Yusuf? Oğlum ya kill yok ya.
Hamster amına koyayım. A'da.
Sincap amına koyayım.
Hamster.
Sincap amına koyayım.
Hamster.
Sincap amına koyayım.
Her türlü bir insan.
Ya beni nasıl öldürdü o adam önümdeyken?
Beni bak.
Seni atak mı ya?
Beni niye atıyorsun amına koyayım ya?
Şu at, kolu at, kolu at. Kolu at çabuk ol. Kolu at çabuk ol. Kolu at. At at kolu at. At kolu at at at. Amına koyduğum kolu. Oğlum adamlar bize yetişmiş lan. Ya Yusuf.
Ne?
Yavşak. Ah.
Ne?
Lan bu adam niye A'ya kurdu ya? Uf, ben B'deyim ama.
Mal abi.
Ya kolu.
Ya bu beni nasıl geçiyor piç oğlu piç.
Ya kolu atsana.
Atılmıyor ki piç ya. <laughs> Gitmiyor ya.
Ya nasıl atılmıyor?
Güçsüz orospu çocuğu.
İstenmediği yerde duruyor tabii amına.
Atın şunu sikeceğim götümü ya.
Çocuk okey versin hadi çabuk. Ya. Sağında. Sağ. Her şeyin infosunu veriyorum.
Ya,
At şu kola bak. Kola bak.
ya oğlum atılmıyor piç. Atıl ya.
9 kilo var ya. 9 kilo var ya. Bot ya. Ya silah alamıyorum. Yusuf bir şey at. Düzgün bir silah at.
Benim silahım yok.
Bu ne amına? Tamam.
Götüne sokarım AK-12.
Tamam.
3000 lira o piç.
Bu iyiymiş.
Kimse silah olmuyor piç ya.
M16 atsaydın ya oğlum ya. Sen oynayamıyorsun ama.
Side mi amına koyayım?
Oynayamıyorsun ama. Biz onlar değil, onlar bize gelsin. Onlar bize gelsin kardeşim.
Hepsi de orada ya. Hiçbiri öldüremiyor ya. Şuna bak ya. AK al, AK önüne. Tamam onu atarsın. Tamam şimdi bir arkaya bir oraya. Bir arkaya bir oraya. Önde önde gördün. Gösterme dur yavaş.
Bunu sikeyim.
Alttan göstermedim var ya. Kol. At kola.
Atamıyorum ki piç.
Kola at. At. AK düşürdün değil mi az önce? Lan bombayı kurdun da koruyabildim mi?
Şunu geldi mi?
Ben sizden 10 kat daha iyi oynuyorum. Nasıl 13 kilim var hayret ya.
Siktir git. Mesela daha iyi oynuyorum.
Baksana kola bak kola Allah için. Neyse böyle yapması iyi, önüm açılıyor en azından. Mid boş mu Yusuf?
Ha, o. Ne kadar iyi oynuyorum ama aynı killiyiz ha.
Tamam Yusuf, bir daha böyle şakalar yapma.
Oh.
Tamam, bombayı biri bana attı ki ben de ona attım.
Bizim adam baba ne yapıyor?
Bombayı kes.
Şu an başlatırsan atabilir.
Ne yaptım lan ben az önce? İyi. Onu sikeyim. <laughs> Elim ayağım titriyor.
84 vurmuşum.
İyiyiz ya, iyiyiz ya.
Kolu atak, kolu atak atabiliyorsun.
Kola at artık, çabuk ol ya. Attım. Kabul et, çabuk ol. Kol siktir git.
Hadi şuraya
Kol siktir git. Siktir git kol. Siktir git kol. Yamete kudasai. Tamam adamların vurabileceği yere bir kur ki. Çık çık sık çık sık. İşte. Transfer miydi o yoksa bala göte mi yaptı? Sağda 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 önünde. Oğlum oyunu oğlum bu ne ya, bu var ya. Şş, bana bak.
Ne?
Mükemmel değil mi?
Bir sonraki el bitiyor. Şunu atamıyor muyum? Ananı siktim gitmiyor. Bu çocuğu.
Kim attı o flash'ı? Aa kaçmışım lan.
Hepsine vurdum. 94 vurdum ya.
Yalanlara bak.
Beşiktaş'a bak amına koyayım. 5-2 yeniyor.
Bir daha böyle şakalar yapma Beşiktaş hakkında, tamam mı? Ümraniye Spor'u kim? Biz mi kaybettik lan?
Ha?
Ben Fenerliyim amına koyayım.
Ha şey doğru. <clears throat> Oğlum geçen Galatasaray Kayseri'ye yeniyorum ben amına koyayım.
Tamam futbol şeyi yapmıyor.
Oğlum oynayamıyorum ben öyle. Attım HS'ye bak oğlum.
Siktir lan.
Şansa bana atıyor mu?
16 kilo olanlar konuşmasın.
O zaman bunu yapmam lazım.
Hala konuşuyor. Hala konuşuyor ya.
O zaman
16'ya 11 gidiyor. 20'ye 8 gidiyorum ağla.
adamların hepsi sana dom oluyor.
Sen domalt.
Kim var bunlar?
Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Görüşmek üzere, bay bay.